Spike yerinde. Öldün çık. C'de düşman görüldü. Aferin
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Böyle devam.
Oini crossed fingers.
Hızlı hızlı. Bir keresinde şey yapmıştım. Ay neyse anlatmayacağım. Hadi hadi hadi.
Teşekkür ederim.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Bu arada skin çok güzel. Ben çok beğendim bunu.
Spike B'de düştü.
Brom Abby smiling face with hard eyes.
Bre.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi misin?
Bu yarının son turu.
Hiçbir şey kalmasın. Harcayın.
Hadi hadi hadi.
Orada.
Rumi Abibishsja.
Ben kaçar.
Teşekkür ederim.
Şoke olacaklar.
Dolduruyorum.
Av başladı.
A'da düşman var. Ulti.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Evan Dire Oi.
İyileşmem lazım. Dolduruyorum. İyileşmem lazım. İyileşmem lazım. Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Mila.
Tek tabanca. Taraf değiştiriliyor.
Ben kaçar. Karşıdaki jet hızlı ama kolsuz. Ben hallederim.
Asramiktamonia.
Tuana susmazsan seni yayından atarım, haberin olsun.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile.
Proabim var binim ama siz yok.
Hadi hadi hadi. Silah verebilecek var mı? Teşekkür ederim.
Face blue smiling, face blue smiling, hand pink waving, hand pink waving.
Pozisyonları koruyalım. Teşekkür ederim. Sağ ol. İndi. Hızlı hızlı.
Smiling face with hearts, smiling face with hearts, Tama Abysim, smiling face with hearts, smiling face with hearts.
Bir düşman kaldı.
Yerde.
İyiyim, çok kötü ya.
Alın size. Burası. Çekilin yoldan.
Patlamalar hiç benlik değil.
Hadi yap hadi saki.
Hadi hadi hadi.
Son sayı.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Hayır. Burası. Teşekkür ederim. Ben kaçar.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Gözlerini kapatalım.
Sis atıyorum.
Ya beni geri canlandırabiliyorsunuz mu ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Baby Yoda.
Hadi hadi hadi.
Beşli bela.
Ne taraftan? Silah verebilecek var mı? Pardon. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Jinyu ha ha ha.
Av başladı.
İyi dene.
Sa.
Aleykümselam.
Ayakta kalan son oyuncu. Kazanan alır.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz. İyi denemeydi.
Melanaz LSNB.
Verecek var mı? Sağ ol. Teşekkür ederim. Hızlı hızlı.
I am Tuana.
Bre. Bre. Bre.
Dolduruyorum.
Face purple crying, face purple crying.
Gizlice bakmak yok. Hızlı hızlı.
A'da düşman görüldü.
Ben kaçar.
Melly.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
Maleh Merhaba. Tuan.
Basit.
Kazandı.
Buldum seni. Ayos. İşte bu kadar.
Merhaba Puana. Plehmel. Puana sus.
Ben FIFA yayını yaptım. Haberiniz olsun. Şimdi bu yayını kapatıyorum. FIFA yayına geçeceğim.
Merhaba Malehistan Cumhuriyeti.